Rabi' İbni Haysem radıyallahu anh tabiindendir. Hazreti Ali Efendimizin en yakınıdır. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın şöyle anlattığını rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim. Cebrail aleyhisselam bana İsrafil aleyhisselam'dan, o da aziz ve celil olan Mevla Teala'dan nakletti. Her kim Ramazan bayram gecesi 10 rekat kılar. Hangi gece? Yarın. Bu gece değil. Yarın. Her rekatta bir Fatiha, 11 İhlas okur.
Bu gece.
Rükûda secdede 10 kere. Çok muazzam. Tesbih namazına çok benziyor. Ama rükûda secde, tesbih namazında kıyamda da 15 kere vardı. İki secde arasında da 10 kere vardı. Anladın mı? Bunda nerede var? Rükûda ve secdede. Şimdi ne oluyor burada? Aa, burada da sayı çoğalıyor. Çünkü 10 rekat kılıyor. 10 rekatın her rekatında kaç tane ediyor? Bir secde var, bir rükû var, iki secde var. Ne eder? 30 Sübhanallah ve elhamdülillah eder. Bir rekatta 30 eder. 10'la çarptığın zaman 300 etti. Gördün mü şifreyi? Aa, yine tesbih namazındaki rakamı bulduk, anladın mı? Neden anlıyor musunuz onu? Çünkü tesbih namazında 75'ten 4 rekatta 300 ediyor. Bunda 30'dan 10 rekatta 300 ediyor. Şimdi hesabınızı doğru yapın. Sade rükûda Sübhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah Allahu ekber. 10 kere okuyor. Bir de iki secdede okuyor. Bayram gecesi, yarın gece. Sonra namazı bitirince 100 kere estağfurullah. 2 rekatta bir selam verilecek. 10 rekatta 300 tesbih okunacak. Sonra namaz bitti, secdeye kapanacak. Secdede bir duası var. Ben şimdi size bunu okumakla ezberinizde kalmaz ki, dergiye bakacaksınız. Ya Hayyu ya Kayyum, ya Del Celal vel İkram, ya Rahman ya vel Ahireti devam ediyor. İki satır bir duadır. Ama namazın içindeki secde değil. Yine demin söylediğim gibi ne oluyor? Efendim hacet secdesi oluyor. Hacet secdesi olduğunuz için siz birisini dergiye alır eline, siz secdeye vardığınızda o okur. Ya Hayyu ya Kayyum der. Sen de secdede Ya Hayyu ya Kayyum dersin. Ya Zel Celal vel İkram, sen de Ya Zel Celal vel İkram, duayı bitirirsiniz. Maksat hasıl olur. Evet. Şimdi bu namaz yarın gece çok önemlidir. Ben de bu fakir kardeşim amel etmeye çalışıyorum. Yolculuklarda bile olsam amel etmeye gayret ettim hep yani. Bayağı da zorlandığım oluyor. Yolculukta oldum. Geçen birkaç Ramazan'da, bayramda ama amel ettim. Çünkü neden? Neden biliyor musun? Neden? Bak, müjdesine bak da ona göre konuş. Ne buyuruyor? Efendim, beni hak din ile peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki bu kişi secdeden başını kaldırmadan, o secde var ya, dua okuyorsun hani. Ezberlersen ne kolay. Ben ezberleyebiliyorum. İki satır bir şey bildiğim dualar yapıyorum ama siz ezberleyemezsiniz bunu. Hemen yani. Şimdiden başlasanız yarın akşama kadar belki ezberler. Yanında biri olsun, o okusun, sen tekrar et. Çünkü namazın içinde değil. Namazdan bitirince.
Allah Teala secdeden başını kaldırmadan o kulunu bağışlar diyor. Dikkat ama, dikkat ama. Bütün insanların günahlarından daha büyük günahlar yapmış olsa bile. Dikkat edin, dikkat edin. 7 milyar insan. Bütün insanların günahlarından daha büyük günah yapmış olsa bile ceza vermekten vazgeçer. Ramazan ayını kabul eder. Esasen anladınız mı şifreyi? Ben anlatabildim mi biraz size? Bu iş tesbih namazına döndü. 10 rekatta kaç tesbih var? Subhanallah velhamdülillah. 300. Anladın mı? Tesbih namazındaki rakam kaç? 300. Yerlerinde oynama oluyor ama namazın tümünde 300. Bak 300 sayısı çok önemli demek ki. Tesbih namazına taalluk oluyor. Tesbih namazında ne diyor müjdesi? Size şimdi bu tesbih namazı Tirmizi'de de var. Bunu da İbnül Cevzi Fedâlü Şuur ve Leyyam'da zikrediyor. Koca İbnül Cevzi büyük muhaddis. Adam uydurma rivayetlerle ilgili kitap yazmış adam. Uydurma rivayeti kendi kitabına alır mı? Bir. İkinci tesbih namazında Tirmizi'de de geçer. Nafileler hakkındaki en sahih hadis tesbih namazı hadisidir. Orada ne diyor? Amca diyor, günah gafarallahu leke zenbeke kullu sagîrehu ve kebîrehu hatâehu ve amdehu sirrahu ve alâniyetuhu kadîmehu ve hadisehu. Amca bu namazı kılarsan yani 300 Sübhanallah elhamdülillah ile beraber işte bu namaz da aynı rakam. Kılarsan diyor günahlarının eskisini de yenisini de. Gizlisini de açığını da. Küçüğünü de büyüğünü de hata olanını da kasıtlı olanını da. Bu çok sahih hadis. İşte onun için bütün günahlardan fazla yapsa da ne kaldı? Gizli, açık, kasıt, hata, eski, yeni, küçük, büyük. Günah sınıfı 4, bunu 4 sınıf saydı buraya. Yani 4 sınıf derken 8 oluyor tabii. 4 maddede 8 mesele saydı. Bunun dışında günah mı kaldı yani bu 8'in dışında? Onun için bu namazı bayram gecesi, yarınki gece yani kılmayanlar aklını kaçırsın daha, daha iyi yani. Ne var yani? Zaten teravih yok. Yarın gece teravih yok. Teravih yerine kıl işte mübarek adam. Teravih kadar tutar anca tutar. Sübhanallah, elhamdülillah çok tutuyor. Bir başladım ben ilk bu namazı ilk kıldığım senesi. Kolay zannettim. Baktım. Her rükuda 10 kere, her secdede, iki secdede de 10'ar kere. Allah Allah, iki rekatta 4 secde. Efendim falan baktım bayağı o yekün tutuyor yani öyle. Dedim ki bu tesbih namazı gibi değil diye hesap ettim hani. Ne olacak dedim, bir rekatta 30.
<laughs> Bir rekatta 30 ama 10 rekat yani. Böyle hepten de 10 dakikada kılınmaz yani. Onu da söyleyeyim çünkü 77, 300 kere Subhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah, allahu ekber. Lütfen kusura bakmayın. Kıraatınızı düzgün yapın. Sübhanallahi bak. Ayet, benim okuduğum gibi okuyacaksınız. Sübhanallahi. Yani böyle durarak demiyorum. Geçişli. Sübhanallahi velhamdülillahi. Bak lillahi yapmayın. O elifi şey etmeyin. Allah'ın ismine tazimsizlik edersiniz, Mevla affetmez sizi. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe. Bak la ilahe falan yapmayın. Ve la ilahe. Hani dört elif çekin demiyorum. Çeksen daha iyi olur ama yani uzun sürer. Ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Bu ağız var ya ağız. Şu girecek. Şurası girecek. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bizim millet yarım ağız gibi. Sübhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ya Allahu Allahu ismini söylemeyeni temizlemez Allah ya. İsmini doğru söylemeyeni Allah affetmez ya. Yapmayın, yapmayın kardeş. Bu namazı anladınız mı? Bu namazı birinizin kaçırmasından çok korkuyorum. Şimdiden söylüyorum, derginizi temin edin ki 80. sayfadaki bu namazı yarın gece kılmanız gerekiyor. Ne buyuruyor? Efendim bayram gecesi. Ben size bir şey söyleyeyim. Akşamla yatsı arası kılabilirim. Zor kılarsın çünkü iftar ediyorsun. Çayını çorbanı içene kadar yatsı namazının cemaatine çıkıyorsun. Ama yatsının hemen peşine kılarsınız. Yani yatıp da teheccüde kalkma şartı yok. Akşam yatsı arası bile olur. Gecesi diyor. Akşamdan sonra bayram gecesi oluyor yarın. Bu çok önemli.